Helal.
Hadi beyler bir tane daha atalım rahatlayalım. Ama savunmayı
Bir daha. İşte bu be.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Allah SADRAZAM.
Halil seri.
Orada bak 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 bak.
Aa,
Hayır.
Allah kahretsin.
Yanlış hareket yaptım ben. Bak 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 ben nasıl <laughs> kendim
Bak e, Halil. Klavyede A'ya basarsan.
Altı yapalım. Zorlamayı bıraktım burayı.
Aha takım geldi.
Aa harbi.
Aa, yine takım geldi.
Vay bak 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 biz, biz kırmızıyız. Biz kırmızıyız bak. O çok iyi olmamış mı?
Güzel.
Çok iyi olmamış mı kırmızı?
Evet. Evet.
Tuttuk topu orada da.
Reis çarpışın ortada.
Lan.
Tamam, vuramadı.
Oğlum Hodon kırmızı gözükmesine delirdim ya bu arada.
Rengi güzel yapmışım değil mi? Kırmızı beyaz.
Sen mi yap?
Ha, takımının renkleri artık kırmızı beyaz mı?
Evet.
Ha iyi güzel.
Türk'üz oğlum.
Türüş. Ah.
Slash Türjo.
Hadi. Hayır.
Topu engelleyin.
Allah.
Ay vuramadım vuramadım vuramadım.
Engelleyin, çaprazdan vuracak.
Tut tut.
SADRAZAM süpersin.
Ya kurtardım tabii ki de reis, ne sandın sen? Bizim görevimiz bu.
Hadi.
Yalnız burada gol girebilir. Aha girmedi be.
Hayır. Hayır.
Canın sağ olsun.
Dert etme bro. Hadi et.
Hop.
E İşte ben sağ olamıyorum abi. Benim canım çok sıkıyor bu tırda ya.
Ben kale.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Benim ellerim çok terledi ha. Oyun oynayamayabilirim şu an.
Ya bunlar bahane olmasın bizler için lütfen.
Tamam tamam.
Abi gamepad elimden kayıyor.
E, terini sil.
Aha. Hadi. Ah.
Ah!
Hayır gene ıskaladım.
Ya vuramazsın öyle. Yok öyle bedava ya.
Ah lampe vuramadım.
Doğukan abi yok öyle üç kuruşa beş köfte.
<laughs> Aynen.
<laughs> Videonun başlığı bu. Yok öyle üç kuruşa beş gol.
Bence de. Çok güzel bir başlık bulduk.
Hadi be oğlum, atın artık.
Hayır. Sonra aa kim vurdu lan? Biri yanımdan melek gibi geldi vurdu topa. Kaçırdım diye üzülüyordum.
Allah.
Halil vur. Hadi.
Kanka gidersem topu kaçırırım oradan.
Tamam tamam.
Sıkıntı direkt ben buradayım.
Dikkat.
Gönderdik. Devam. Ya lanet olsun, burnum kaşınıyor ya.
Bruno. Adama aldırtmadım nitrosunu.
Hadi beyler. Yiğit.
Allah kahretsin.
SADRAZAM tut onu, tutun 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 tutun.
Kaçırdım adamı. Ad- adama vurdum. Vurmasın diye topa.
Çok iyisin.
Ya kendim, kendim çok mutlu oldum. Pardon.
Hadi be, yanlışlıkla değdim.
Niye? Ah kaçırdım.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Lamp çok oynuyor ya. Lamp'i halletmemiz lazım. Çok iyi.
Topu buradan çıkarın beyler. Çok sakatlıyız şu an.
Vur. Allah kahretsin.
Gönderdim. Sıkıntı değil.
O hiç iyi olmadı.
Hayır.
Oy.
Vur vur vur.
Vurdum da abi çok ucuyla geldi yani. Dokunmuş gibi bir şey oldu.
Ay pardon.
Baskı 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 kurun baskı. Ah siktir.
Doğukan abi keşke oraya.
Benim hatam yersek. Yemedik.
Çok iyi açtım. Hadi onu alın lütfen.
Tamam orta doksan orta.
Açamadım. Kusura bakma.
Orta orta orta.
Ah.
Gönderdim. Gönderdik. Kimse yok mu?
Allah.
Ah be ah.
Vurdum şey az. O onu tutun.
Dikkat. O.
O boku. Ha, tamam.
<laughs> O boku.
<laughs> Bokunuzu yiyeyim diyecektim de o, o bo Hayır.
Dikkat dikkat.
Hayır.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Allah.
Lan hep ucu ucuna kurtarıyoruz be.
Hadi.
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 Ah lan oğlum.
Hadi hadi.
Çok iyi be. İşte bu.
Süper be. Süper. Helal.
Hadi beyler bir tane daha atalım rahatlayalım. Ama savunmayı da savunmayı da iyi yapalım.
Çok iyi, çok iyi. Bence de.
Kaledeyim ben.
Hadi.
Tamam. Vurun vurun.
Bir tane daha atalım.
Gönderdim geri pas. Yalnız çok güzel gönderdim ha.
Orta.
İçerideyim.
İçeride değilim.
İçerideyim. Hadi. Ucuyla kaçtı, özür dilerim.
Hayır. Tutamadım.
Geliyorum. Yalnız değilsin.
Beyler adamlar orta açtı. Süper.
Gönderdim.
Tamam gönderdim. Bir geri açabilir oradan.
Ah be, vuramadım.
Hadi hadi.
Bir kere daha. Bir kere daha çevirdim.
Hiç iyi yere gitmedi.
Hadi hadi hadi.
Hadi be.
Biraz çirkeflik yapıyorum ama yapacak başka bir şeyim yok.
Allah.
Aa.
Lan. Çok iyi.
Süper. SADRAZAM devam ya. Artık devam.
Kontrol edemedim, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok. Devam. Devamını getir. Devamını getir. Ah.
Aslan ona vurmasa gidiyordum valla.
Hadi on saniye tutun. on saniye tutun.
O bende, bende sıkıntı değil.
Ulan sıyırdık.
Ya o iki, bir saniyede de oradan oraya gitmez top. Lan.
Topun tut tut. Yere değsin. Bırak değsin.
Of.
Oğlum Halil ağzını bir daha açma.
Oh.
Ağzını bir daha açma.
Oh.
Niye?
Oh be.
Süper.
Niye açmayayım oğlum?
Güzeldi.
Oğlum kaleye doğru git. Bak sen konuştun, kaleye doğru gitmeye başladı top.
Ya gidemez mi?
<laughs>
Var ya
Rövanşa,
Hadi bir daha.
benim pingim var ha.
Hadi bir daha.
rövanş mı hazır mı verelim?
Hadi bir daha. Hadi bir daha.
Beyler hadi onaylayalım.
Yiğit Yiğit'e
Arada benim pingim çıkıyor bu arada, söyleyeyim de sıkıntı yaşarsak.
sıkıntı yok.
Ya bunlar bahane.
Bence de ya, bunlar bahane, bir gideyim çekici alayım, modeme vurayım bir tane.
<laughs> Ay.
Aga bizim burada internet hattı yok.
Ama, ama adamlar da
Bunlar bu arada bizim zamanımızı yiyor, biliyor musunuz değil mi?
evet evet adamlar da kazanmayı hak etti bu arada.
Aga
Aynen güzel oynadılar.
Yo.
Güzel oynadılar.
Ha yo.
bizim burada
O anlamda evet. Ama hazır vermeme konusunda hayır.
bizim burada beyler bir dinleyin.
Evet evet.
Bizim burada internet hattı yok. Biz vericiyle bağlanıyoruz. Yani çatılarda herkesin vericisi oluyor.
Vay. Oğlum benim mouse tuşu çalışmadı.
O yüzden yani.
Allah kahretsin.
Tamam şimdi oyuna odaklanın.
Yiğit, Yiğit bunlar bunlar bahane Yiğit.
Oğlum.
<laughs> Bunlar bahane Yiğit.
Aha.
Adam kendi kanallarının linkini at. Bir tanesi A F K.
<laughs> Bu bu arada aşırı çir...
Hadi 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 vur vur vur.
Bir daha.
Vur siktir.
Vurdum.
İşte bu be.
Bu arada bir şey diyeceğim. Elbaşında adamların iki aracını patlattım. Aşırı çirkef oynamaya başladım ben. Ba- ben iyi değilim şu an. Hiç iyi değilim.
Oğlum ama Halil hakikaten mouse tuşunda sıkıntı var.
Ya Yiğit bunlar bahane olmamalı kardeşim. <laughs> Kaledeyim hadi. Rushlayın.
Allah SADRAZAM.
Halil, Ferit.
Buradayım buradayım, dert etmeyin.
Adamların A F K oyuncusu geldi. Allah.
Ah be. Çok güzel.
Çok-
Ah be vuramadım.
Benim de pingim gidiyor ha.
Tamam. Bir, bir- birini birini çok kötü saf dışı bıraktım. Tamam onu da ittirdim. Topa, topa vuramadılar.
Allah kurtardı, Allah kurtardı.
Ya, öyle. Ya Yiğit bunlar bahane değil kardeşim.
<laughs> Dikkat. Ah, pardon pardon.
Kurtardım gene kurtar. Hayır.
Susun da oynayın lan.
Abi konuşunca güzel oluyor.
Allah be.
Lan lan tospaya döndüm.
Vur vur Halil.
Hayır orta açtım adamlara.
Ha,
Tamam sıkıntı. Büyük sıkıntı. Büyük
Allah kahretsin.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
sıkıntı.
Ha. Hayır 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 önüm ya.
Olsun olsun. Atarız atarız.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Dert etme.
Tamam daha vaktimiz var.
Ya hayır. Ya hayır yaptığım hataya üzülüyorum. Bak bak bak. Bak orada dursam tutacakmışım.
Tamam sıkıntı yok. Oyun bu. bir sıfır biz yendik.
Sakin, sakin olamıyorum ama.
Şimdi bir bir. Sorun yok. Daha bitmedi. Ping sıkıntısı var, o kötü.
Bende de var ya.
Tamam.
Dikkat. Aa,
Bana bir vurmasanız da atsam şunu ya.
Ben- Pardon.
Var ya içimden geçtiniz ha.
Pardon. Aa!
Reis pardon be, topa vurayım diye dokundurdum biraz.
Vur.
O kardeş sen de top diye bize vuruyor. Racon mu kesiyorsun? Anlamadım yani. Ah. Hayır.
Allah kahretsin. Oh.
Eh.
Ferit iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Vur vur.
Vur şuna, vur vur. Bir daha vur.
Vurarak, vurarak orta açıyorsunuz.
Ya Allah belanı vermesin.
Tamam.
İleri.
Nosum yok dostlar.
Ay
Süper ama
Be.
çok çok kötü gitti. Çok kötü gitti. Girerdi o biliyor musun aslında Yiğit?
Gönderdim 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 gönderdim.
Evet evet evet. İçeride değilim, içeride değilim. Ah çıkardı.
Ah vuramadım adama.
Olsun olsun olsun.
Adama vuramadım.
Hadi beyler ileri ileri.
hadi be. Çok güzel.
İleri.
Bir, bir kere daha. Geçin.
Hayır. Ah çok
Ya
İşte bu.
iyi.
reis adamsın ya.
Bak ben ben kaçırmasam ben atıyordum onu da yanlış hareket yaptım gene. Bak bak bak, bak ben nasıl <laughs> bak kendim kaçırmışım topu.
Bak e, Halil.
Hı.
Klavyede A'ya basarsan sola, D'ye basarsan sağa atar.
<laughs>
Q, Q ve E'ye basarsan yana atlar. Q'da sol yana, e, E'de sağ yana atlar.
Beyler bir el atın.
Abi ben o kadar spesifik oynamıyorum biliyor musun? Sadece W A S D Space. Hayır girmesin.
Yani işte öğretmeye çalışıyorum sana.
Ya onun alıştırmasını yapmam lazım benim de. Aa.
Pardon, özür dilerim, görmedim.
Sorun değil. Sorun değil, sorun değil. Bunlar çok at, çok erken at.
Aa, hadi be. Tut onu, tut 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 tut.
Allah kahretsin.
Süper.
Çok güzel.
Sıçacağım pingine ya.
Ya dar, dansöz gibi oynuyorsunuz.
Yine vuramadım.
Aa, bak gene aynısını yap. Hayır.
Vur.
SADRAZAM önümü kesti ya.
Evet, sıkıntı değil.
SADRAZAM.
Neyim ben ya?
Hayır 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 hayır. Çok bombeli gidiyor. Çok bombeli gidiyor.
Çok güzel git.
Çok iyi çok iyi.
Ben varken olmaz. Hadi be.
Tekrar.
Ha, kötü açı. Allah kahretsin. Çok güzel.
Çok iyisiniz.
Ya var ya ben duvar pası yapmakta bir ustayım.
<laughs>
Bak şimdi bak bak iyi izle bak.
İşte kral buluyor.
Tamam.
Kral bulduğunu affetmiyor.
Gol, gol, gol atamasak bile savunma. Savunma.
Aynen öyle.
Ya onların oraya baskı kursak daha iyi tabii de.
Hadi hadi hadi.
Gönderdim hadi be.
Halil direkt vur.
Nokum olmasaydı bir şeyler yapalım.
Çık vur çık vur.
Aa, tutamadım.
Allah.
Tamam tamam, sıkıntı yok. O ah, kim bana girdi arkadan?
Ah. Ben değilim.
Doğukan bırak, Doğukan bırak.
Bıraktım zaten. Bıraktım, vuramazdım. Pardon.
Önemli değil.
İçeri.
Aa.
Ah.
Ay, çok özür dilerim, çok özür dilerim. <laughs> Ferit aldım götürüyorum.
Biraz
Dikkat dikkat dikkat. Çok.
valla pazara doğru gidiyorduk Halil'le beraber.
Hadi beyler.
Ya bana çarpmayın ya.
<laughs> Ferit zaten şeyden de şamar olanlardan gelen geçen buraya çocuğu.
Ağlayacağım bak.
Tamam.
Hadi hadi bir tane bir tane bir tane bir tane.
Olsun. Biz miladımızı doldurduk bence.
E, düş artık.
Hadi hadi hadi. Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha. Beyler bir daha.
Oha on saniye oldu lan.
Harbi mi?
Harbi sekti ya.
Güzeldi.
İnfazcı. <laughs> Bu arada ben ikiden fazla adam vurdum ama oyun niye böyle yaptı ben de bilmiyorum. Hadi bir daha rövanş.
Maşallah.
Twitch'telermiş bunlar.
Aynen.
Ama kaç, ama kaç kişi izleniyorlar?
Evet.
Kardeşim yayını kapa kapa.
<laughs>
Ee, Doğukan.
Evet.
Videoyu aldın mı?
Hepsini. Hatta direkt birleştik.
Tamam.
Audio Jungle.